Evet, alkışları hak ediyorum. Alkışlar gelsin. Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. yirmi iki Mayıs Perşembe gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Hem çok mutluyum. Gerçekten anlatamam bunu size, tarif edemem ama birazdan göreceksiniz neden öyle olduğumu. Ama bir taraftan da çok çok sinirliyim. Bu konuya da özellikle değineceğim. Dün Avrupa Ligi'nde finali geride bıraktık. Ee, bahis anlamında ben ve grubum için müthiş bir gündü. Sizi bilemem ama sizin için büyük ihtimal çok kötü bir gündü. Tottenham bir sıfır Manchester United'ı yendi ve hemen hemen her biriniz gollerden yattınız. Karşılıklı gol var. iki buçuk gol üstü. İlk yarı bir buçuk gol üstü. Ondan sonra ikinci yarı aldınız tekrardan bir buçuk gol üstü. Onlardan gittiniz. United gol atar dediniz. United kaybetmez dediniz. United gol atar dediniz. Hepsi uçtu gitti. Yazık oldu. Hepinize. Her birinize. Ama benim grubumdaki hiçbir insana hiçbir zeval gelmedi. Hepsi kazandılar. Neler yaptım birazdan paylaşacağım. Neler yaptığımı birazdan size anlatacağım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Dün gruplarımda arkadaşlar benim standart ana oyunlarım vardır. Tamam mı? İşte kasa kombinesi, ideal kombine, günün ikilisi ve günün kalesi. Dört tane ana oyunum vardır. Herkes de kendi bütçesine göre, kendi bahis bakış açısına göre benim oyunlarımı alır. Hepsi kazandı. Birazdan değineceğim. Ama size de kazandırdım o final tercihinde. Değil mi? Dün YouTube'da ne tercih verdim size? Dört buçuk kart üstü. Oran da çok güzel. Yine orada beni dinleyenler kazandılar. Fakat dün birçoğunuzun kaybetmesinden sonra, cebinizden para maalesef uçup gitmesinden sonra ben bir isyan halinde sosyal medya hesabımda bütün iddaa iştiraklerini, spor sayfalarını etiketleyerek bir isyanda bulundum. İsyanımın sebebi de şuydu.
Maç kuleye girdim arkadaşlar. Tahminciler bölümünü açtım. Orada yirmi taneden fazla tahmin var. Tahmincilerin yüzde doksan sekizi sıfır çektiler. Sıfır çektiler abi. Ve ben bunu görünce dellendim, çıldırdım. Nasıl sıfır çektiler peki? Her biri birbirine benzer bir şekilde aynı tahminleri vermişler. Kaç gol var? İki buçuk gol üstü. İşte United kazanır. Berabere, ilk yarı berabere. Vesaire vesaire. Bilen belki bir ya da iki kişi. Şimdi ben ne diyorum arkadaşlar size? Dün burada bütün iddia iştiraklerini söyledim. Aynı şunu yazdım. Size de okuyayım hatta. Gelin hep birlikte. Benim sosyal medya hesabımda bu arada takip edin. Ben size okuyayım ne yazmışım arkadaşlar. İnsanların bu kadar yoğun bir şekilde bahis oynadığı ve finali değerlendirdiği bir akşamda, iyi dinleyin. Tahmincilerinizin her biri birbirine benzer seçenekleriyle bütün herkesi üzdüğünü unutmayın. Tamam, burada mentionladığım insanlar, iştirakler, işte Nesine, Milyoner, Misli, Tuttur, Oley, birebir, iddia, fanatik, fotomaç. İşte bilinen şeyler. Diğerlerini YouTube tahmincilerini hiç şey yapmıyorum yani. Onları kale bile almıyorum. Onların hepsi bile yanılttı sizi. Hepsi. Dinledim hepsini. Kaç gol var? Üst. Manchester United kazanır, kupa alır. Neredesiniz oğlum? Neyse devam ediyorum. Demişim ki bahis ve tahmin çok ciddi bir iştir. İnsanlar buraya paralarını veriyorlar. Hatta umutlarını ve hayallerini. Öyle değil mi? Sen dün cebindeki işte örnek veriyorum bin T L parayla kalkıp finale karşılıklı gol ya da üst almadın mı? Ya da Manchester United kazanır demedin mi? Hadi en kötü berabere demedin mi? Ne oldu? Uçup gitti. Ve ben devam etmişim. Demişim ki sorumluluk dahilinde mantıklı seçim vermek önemlidir. Tahmincilerin hepsi kıymetli insanlar olabilir ki bana göre öyleler. Hakikaten başım gözümün üstünde yerleri var. Orası apayrı. İş başka, arkadaşlık başka. Ama rica etmişim bu işe profesyonel yaklaşın. Üst, karşılıklı gol var. Taraf bahisleri herkesin bildiği şeyler. Yani Ahmet, Mehmet, Hülya, Arzu hepiniz biliyorsunuz bunları. Doğru mu? Ben demişim ki farklılıklar önemlidir. Mühim olan çeşitlilik vermektir. Değil mi? Ben YouTube'da size ne verdim arkadaşlar? Dört buçuk kart üstü. Bir tane tahminci hem böyle işte Maçkolik'te işte tahmin yapan işte bütün arkadaşlar, iktira iştirakleri, YouTube tahmincileri, her biriniz sıçıp batırdınız abi.
Demişim ki ben dünya ikincisi olmuş ve bahis dünyasına ciddi katkıları olmuş biriyim yirmi sekiz yıldan beri. İşte ne biliyorsunuz beni. Dünya ikinciliği, Forza'nın kuralını getirmişim Avrupa bahis dünyasına. elli ikide elli iki bir muhteşem bir seri yapmışım. İnsanlar o dönem ev almışlar, araba almışlar vesaire vesaire. Ve devam etmişim. Demişim ki size ulaşmama rağmen beni görmezden gelip hakikaten ben bütün bu iştiraklere, iddaa iştiraklerine yazdım. Dedim ki bakın ben buradayım, bahis dünyasına geri döndüm. yirmi sekiz yıldan beri bu işin içindeyim. Gelin benimle birlikte çalışın, bir şeyler yapalım, insanlara kazandıralım. Çünkü sabah akşam bu işte yatıp kalkıyor. Diğerlerinin umurunda değil ki. Sizin işte örnek YouTube'da iddiada tahminci diye takip ettiğin adam gündüz kasada çalışıyor, akşam sana tahmin veriyor. Böyle adamları takip ediyorsun. Böyle adamların kıçını ta- yani kaldırıyorsunuz. İşini iyi yapanlar baş tacı ama yani final bahisinde, final maçında da rica ediyorum herkesin bildiği tahminleri vermeyin. Farklı tahmin ver. Gelip gelmemesi önemli değil. Yani benim kızdığım nokta şu. Herkes iki buçuk gol üstünü tarafı biliyor. Farklı bir şey ver insanlara. Seçenekler dahilinde alternatifini yarat. Ben buna kızıyorum. Bilemeyebilirsin final tercihi. O ya başım gözümün üstüne. Ama herkes aynı şeyi bir ağızdan söylerse, biri karşılıklı gol var, biri iki buçuk gol üstü, biri Manchester United kazanır derse olmuyor. Ben bile grubumda skor tahmini verdim. İşte örnek kırk sekiz orandan filan. İlk yarı sıfır sıfır, ikinci yarı iki sıfır Tottenham. Taraf olarak, yani skor olarak bu verdim. Yani şunu söylemiştim aslında dolaylı yolda. Ben bugün Tottenham'dan tarafıyım. Bir tane tahmin aleminde finale çıkmış, emek vermiş kimse Tottenham'ı vermemiş. Böyle mi olacak gerçekten bu iş? Neyse devam etmişim. Demişim ki işte iddaa iştiraklerine size ulaşmama rağmen beni görmezden gelip hala bu işi ciddiye almıyorsanız sizin adınıza üzgünüm iddaa iştirakleri. Şimdi dedim ki bakın dedim ben X hesabımda YouTube topluluk kısmında filan yaptıklarımı paylaşıyorum. Buyurun bakın dedim. Tahmin nasıl paylaşılır, nasıl verilir görün. Anlatabiliyor muyum? Yani ben derdimi bu şekilde anlatmışım. Artık anlayana. Ben sizden tarafım arkadaşlar. Benim mücadelem sizden taraf. Yani grup hikaye, YouTube tahmini filan hikaye. Yani bu işi hakkıyla verecek insanları takip edin. Bak vallahi billahi her biriniz herhangi bir programda üç tane maç söyle iki buçuk üstü vererek tahminci olunmuyor. Yani benim her maça iki buçuk gol üstü vererek e, dünya ikincisi olduğumu falan mı düşünüyorsunuz? Öyle bir şey mi söz konusu gerçekten?
Ben sizin hakkınızı savunuyorum. Bu iddaa iştiraklerini uyardım güzel bir dille. Anlattım her birini. Herkes aynı tam. Ya birisi de denetlemiyor ki. Ya bu profesyonel büyük insanlar bunlar. Yani öyle sıradan insanlar da değil. Hepsi spor aleminde belirli yerlere gelmiş insanlar. İki buçuk gol üstü yaz geç ama. Ne olacak adam? Senin paran umrunda değil ki. Umrunda değil senin paran. Adam zaten parasını kazanıyor. Mehmet'ten bana ne diyor? Hülya evine ekmek alacakmış. Bana ne diyor? Ben iki buçuk gol üstünü verir bakarım diyor. Kafadan götünden bir tane yorum uydur. Paylaş. İnsanlar kaybetsin. Hadi yoluna devam et. Olmaz arkadaşlar, olmaz. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Başka da sözüm yok. Gelin bakalım dün gruplarımda neler yapmışım. Sizlere göstereyim. Şimdi gelelim kısaca dünü size anlatayım. Dün gruplarımda önce Diamond kasa kombinisi kazandı. Ekranda görüyorsunuz. Ee, işte İsveç Ligi'nden iki buçuk gol üstünü bulmuşum. İngiltere Alt Ligi'nden kaç golü bulmuşum ve final maçında dört buçuk kart üstünü bulmuşum. Final tahminine dikkat. dört buçuk kart üstünü burada görüyorsunuz değil mi? Bu ilk iki tahminin özellikle, yani final tahmini hariç ilk iki tahminin gelmesini özellikle ama özellikle derin bir analiz yaptım. Neden? Bu insanları ben final tahminine ulaştırmalıydım. UEFA finaline ulaştırmalıydım. O yüzden çok çabaladım. O yüzden çok emek verdim ve Diamond kasa kazandı. Şimdi kasa kazandı. V I P ideal kombinem de kazandı. İşte Finlandiya Ligi'nden, yeni İsveç Ligi'nden ve UEFA finalinin yeni dört buçuk kart üstünü görüyorsunuz. Bakın İsveç Ligi'ni bir önceki kasa kombinemde iki buçuk gol üstü vermiştim. Çünkü o maçla alakalı bir şey bulmuştum ve bütün kombinasyonları denedim. iki buçuk gol üstü olsun. Bakın burada da karşılıklı gol varı koydum. Maçta da bildiğim kadarıyla en son üç iki miydi, üç üç müydü? Bayağı gollü falan geçmişti. V I P kasa kombinesi de yine çarpı üç nokta yetmiş beş orandan kazandı. üç nokta on, üç nokta yetmiş beş bereket versin. Şimdi kasa kombinimiz kazandı. İdeal kombinimiz kazandı. Günün ikilisi de tabii ki kazanmalıydı. Bakın ikiliye ne koymuşum? Yine o İsveç Ligi'ndeki maçı koymuşum. Bu sefer ilk yarı gol olacağını düşünmüşüm. Oran da çok güzeldi. Ve tabii ki final tercihimi bakın burada dört buçuk kart üstü olarak yine bir altmış orandan görüyorsunuz. Ve günün kalesi de tabii ki kazandı. Kasa kazanıyor, ideal kombine kazanıyor, günün ikilisi kazanıyor iki orandan ve V I P kalesi de yine dört buçuk kart üstü olarak size verdim. Yani dün YouTube'da ne dedim arkadaşlar size? Bakın final tercihinde oynanacak en ama en mantıklı tercih kart tercihidir. Haklı çıktın mı? Golden yattın, K G vardan yattın, taraftan yattın, beraberlikten yattın, kornerden yattın, her şeyden yattın ama karttan kazandın. Sakın bana şunu demeyin. Alper hocam bak gruplara yaptık herkese kazandırmışsın, YouTube'da kazandırmadın demeyin. YouTube'da da sana bakın grubundaki en değerli tercih, en baba tercihi YouTube'da vermiş. Doğru mu? Yani kalkıp bana grupçusu falan demeyin yani. Sana en değerli tercihimi ben vermişim. Sizi de seviyorum. Grubumdaki insanlar baş üstüne. Bana inanıyorlar, geliyorlar gruplarıma, eyvallah. Yerleri ayrı. üç yüz elliden fazla dünyanın her yerinde insan. Ama sizi de seviyorum. Veriyorum böyle çok değerli kıymetli tercihlerim. Olabilir. Herkesin imkanı yoktur, gelemez. Gruplarıma saygı duyuyorum. Ama sizi de ihmal etmiyorum. İşte günün kalesi de burada kazandı. Bitti mi? İki şey daha var. Şimdi son olarak da dün gruplarında iki tane tahminim başarılı oldu. Az ama öz, çok nettik. Bir tanesi oyuncu bahisi arkadaşlar. Bakın burada Mazraoui çok faul yapar demişim. Bunlar aralarında oynadıkları son maçta arkadaşlar Mazraoui dört faul yapmıştı. Ve iddaa bu adamın iki faulüne iki faulüne iki yetmiş beş oran açmıştı. Ve maçta bildiğim kadarıyla üç ya da yine dört faul yaptı. Buradan cebimize koyduk. Bir de bakın ben her zaman ne diyorum size? YouTube tahminlerimi aynı zamanda canlıdan da takip edin, değerlendirin. Ne oldu? Dakika otuz. Size geçen gün söylemiştim, hatırladınız mı? Dakika otuzdan sonra arkadaşlar kart bahisi alabilirsiniz. Yani üç buçuk alabilirsin, dört buçuk alabilirsin vesaire. Dakika otuz ne görüyorsunuz? YouTube tahmini verdim size ana oyunlarıma. Arkasında durmak zorundasın tahmini. Hiç o öyle üç buçuğa falan da girmedim. Direkt yani net. Canlıdan dakika otuzdan sonra iddaa oranında bir seksende yapıştırdı dört buçuk kartı ve maçta da bildiğim kadarıyla altı ya da yedi kart çıktı ve çok güzel bir şekilde günü kapatmış olduk. Şimdi bu kadar ben gruplarımla alakalı size bir şeyler anlattım. Merak etmesiniz. Videonun en sonuna kadar izlerseniz grubuma nasıl katılacağınızı anlatırım size. Hadi bakalım günün tahminlerine geçelim. Gelelim tahminlere. Bahreyn Ligi'ndeyiz. Melke ile Arifa karşılaşıyor arkadaşlar. Şimdi maçta gol beklentisi gerçekten zayıf. Bu doğru. Ben de bunu size itiraf etmeliyim. Sol altta analizde görüyorsunuz her şeyi gerçekten analiz olarak çok az ama ilk yarı gol serisi var. Yani deplasman ekibinin son on sekiz maçında ilk yarı gol çıktı. Oran da riski karşılıyor. O yüzden benim tahminim burada ilk yarı gol olacağı yönünde. Oran da bir nokta otuz bir değerlendirenlere hayırlı olsun.
Şimdi Suudi Arabistan Ligi'ne gidiyoruz Damaç'la Al Fateh karşılaşıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ben korner serilerini çok severim. Deplasman ekibinin son on iki maçı. Yani müthiş bir seri. Son zamanlarda gördüğüm en sağlam korner serilerinden bir tanesi. on kornerden fazla bitti. Seriye geldiği de noktalamışım. Yani her ne kadar matematiksel ihtimal dokuz buçuk kornerde yüzde elli olsa da abi seri seridir. Saygı duymak lazım ve arkasında da tahminin duralım. O yüzden benim seçimim dokuz buçuk korner üstü oranda bir nokta elli altı değerlendirenlere hayırlı olsun. Yani belki biraz ezber bir tahmin olabilir ama siz de ekranda gördüğünüz gibi hak vereceksiniz bana. Şimdi İsveç Ligi'ndeyiz. Malmö ile A E K'ya karşılaşıyor. Biz Malmö'nün kornerlerinden çok ekmek yedik değil mi? Her biriniz bugüne kadar. Ben ne zaman size bu maçla alakalı, Malmö ile alakalı korner bahisi versem hep kazandık. Malmö A E K'dan çok çok daha iyi bir takım. Eğer çok erken bir gol bulmazlarsa, dakika bir, bir sıfır öne geçmezlerse ben yine ilk yarıda kornerleri önde bitireceğini düşünüyorum. O yüzden tahminim ilk yarı kim daha çok korner kullanır? Malmö daha çok korner kullanır. Oranda bir nokta elli üç değerlendirenlere hayırlı olsun. Evet, tahminler bitti. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bugün biraz hem mutluyum hem de sinirliydim. Sürçülisan ettiysem e, lütfen affola ama içimdekileri dökmek zorundaydım. Kimsenin sizi aptal yerine, salak yerine koymasına müsaade edemem. Bir imkanım var, bir tripodum var, bir kameram var. Size derdimi de anlatıyorum. Şimdi üç tane tahmini gördünüz. Tahminler fena değil. İçinizden geldiği gibi değerlendirin. İster hepsini oynayın, isterseniz içinden alın. Ama sorumlu oyuncu bilincinde oynamaya gayret gösterin. Bu gece ee, N B A Doğu Konferans finali var. New York, Indiana Pacers. Bu maçla alakalı en özel tahminim yine gruplarımda olacak. Ee, gruplarımla alakalı size bilgi veririm. Nasıl katılacağınıza dair o kadar yani şey yaptık, anlattık size. Şunları bunları yaptık. Benim gruplarım ücretlidir. Profesyonel bir gruptur. Dünyanın her yerinden üç yüz elliden fazla üye var. Yani Amerika'sından tut, Azerbaycan'ına, Avrupa'daki birçok ülkeden tutun, hatta Afrika'sına kadar. Türkiye'den tabii ki sayıyla sayamayacağımız kadar çok üyemiz var. Ee, Telegram'dan bana yazabilirsiniz. Ben linkleri YouTube'da yorum ve açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan direkt bana ulaşıyorsunuz. Alper Hocam merhaba, nasılsın, iyi misin? V I P grup hakkında bilgi alabilir miyim derseniz nazik bir şekilde ben de size seve seve yardımcı olurum. Ben bugünkü isyanımda haklı olduğumu düşünüyorum arkadaşlar. Ve size de kızgınım. Siz pohpohluyorsunuz bu insanları. Birazcık hani e, hata görüyorsunuz, yanlış görüyorsunuz. Beni eleştiriyorsunuz ya bazen. Geliyorsunuz YouTube'da yorum kısmına şöyle şöyle yazıyorsunuz ya. Onları da eleştirin abi.
Tahminci olmak her maçı iki buçuk gol üstü demek değildir. Farklılıkları gözeterek tahmin vermektir. Size niye kızıyorum abi? Peşlerinden gidiyorsunuz. Dün kaybettim, mutlu oldun mu? Ben sana o kadar dedim. Gel grubuma kardeşim. Bak bunları bunları yapacağım, faydalan dedim. Dedim mi? Dinledim mi? Hayır. Dinleyenler geldiler. Daha ilk günden grubun parasını çıkardılar. Daha ilk günden. Kimisi bana yazıyor. İşte Alper hocam işte dünya kadar borcum var. Bana yardımcı ol. Elimden geleni yapayım ben. Tamam, elimden geleni senin için yapayım da e, bahisinde garantisi yok. Zaten bu işler borçla harçla oynanacak şeyler de değil. İhtiyacınız olduğunu farkındayım ama kendinize de zora da sokmayın. Yani hep güzel şeyleri anlatıyoruz ama bir taraftan da kötü şeyleri de var. Açık söylemek zorundayım size. Değil mi? Benim söyleyeceklerim bugünlük bu kadardı. Bundan sonrası için takdir sizindir güzel insanlar. Ben yine e, sizler için en iyisini yapmaya gayret edeceğim. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadardı. Söylediğim gibi gece vakti N B A tercihi için, gruplarım için bana yazabilirsiniz. Ben sabaha kadar neredeyse uyumuyorum desem yeridir. Günün programını çalışıyorum. N B A maçları falan izliyorum. Yine e, gün içinde öğlenden sonra ya da hangi vakitte yazarsanız yazın mutlaka benden de gruplarımla alakalı karşılık alacaksınız. İyi olun. Güzel kalın. Her birinizi seviyorum. Ben Alper Forza.